Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alexemi.
İlknur Yücel.
Bugün 10.06.2025 ve Paris'teyiz, Fransa. Şu efendim ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu insanların eğlenmesine. Şu doğayı gezmesine. Buyur abi. Şimdi bu güzellikler neden bizim Adana'mızda olmasın? Neden, neden, neden? Evet, bir güzel gördüm ben burada. Aa, benim bir yakışıklı gördü.
Ben de bir yakışıklı gördüm bakayım. Benim koca. Hemen ben
Oo, benim karı, benim karı.
aracımı alırım.
Aracı alır. Aa, yedi, aracı aldı.
Bir de alırım ha. Dersen bir de alırım, bir de alırım.
Evet. Eyfel'in hemen yan tarafında olan nehrin olduğu yer ve şu güzelliklere bak, gerçekten muntazam. Evet bakın bir gemi daha geliyor. Hayatım gemiye doğru gel. Gel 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 gel. Gel çabuk ama.
Geldik.
Hemen bir selfie yapalım. Önce seni çekiyorum. Aldım. Evet, bir de selfie'mizi yapalım. Video çeksin onları.
So I would like to remind you that since it's dark, the Eiffel Tower starts every hour for 5 minutes.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Ve sanırım YouTuber bu kardeşimiz de. Video çekiyor. Görüyorsunuz. YouTuber galiba hayatım o da.
Tren de gidiyor.
Evet.
Sorry. Hadi aşkım.
Gel. Durdurdum onu, durdurdum.
Ha, tamam.
Durdurdum onu. Sadece resim çekeceğim.
Ha.
Ver.
Buradan bir şey geçiyor. Bak şuradan.
Oradan da. Evet. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Cillop TV'den ayrılmayın. Cillop TV sosyal medyada her yerde var. Hem TikTok'ta hem YouTube'da hem Facebook'ta hem Instagram'da Cillop TV Ümit Yücel Alexen'i izlemeye devam ediyoruz. Dünyayı gezen çifti izlemeyenler çok şey kaçırır. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşçakalın.
Paris'ten kucak dolusu selamlar gönderiyoruz.